It's fun to stay at the YMCA. It's fun to stay at the YMCA. They have everything for young men to enjoy. You can hang out with all the boys. It's fun to stay at the YMCA. It's fun to stay at the YMCA. You can get yourself clean. You can have a good meal. You can do whatever you feel. Young man.
Lan oğlum, düzgün kes şu saçı, tas kafa yapma bizi.
Kes lan, tahtana başlatma şimdi. Hayırdır birader? Ne atar gider yapıyorsun?
Kalk lan, uza buradan.
Ciğerden yaralıyam. Ağam da şimdi gelir, paşam da şimdi gelir, güzel de şimdi gelir.
Balık rakı roka var soframda, kuşlar da ötüşüyor dağlarda. Bir şarkı söylüyor kafamda.
Hadi Mırno, karnımız acıktı. Mırno Usta, çok kıyak kedisin.
Seni anan benim için doğurmuş canım, hamurunu benim için yoğurmuş canım. Seni anan benim için doğurmuş canım, hamurunu benim için yoğurmuş. Aşkın Ateşine dağlar dayanmaz. Aşkı bilmeyenler.
Nemrud'un kızı yandırdı bizi, çattı sillesini felek misali. Sil yazımızı, kurtar bizi. Çattı sillesini felek misali.
Ayağın durmaz, dum duymazsın.
Bir daha ver.
Oha, doymadın mı sen? Oha, yetmedi mi sana çüş? Patla düş, yaktın öldürdün beni.
Delalım kaşı gözü ciğerimi parçalar. Delalım, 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 delalım.
Nane, limon kabuğu bir güzel kaynasın aman ha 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 içine hazmi çiçeği biraz çöre otu katasın aman ha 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 hatta biraz tarçın bir tutam zencefil aman ha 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 bin derde deva geliyor biraz daha sabret güzelim ha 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 şov.
Karanmış dallarını ben budarım budarım. Gece sabaha kadar yollarına bakarım. Gece sabaha kadar.
Style bir nevi benim adım. Sokaktan gelme, bu kültür reçetemde ilacım. Melodime kalkı dansa, ritmim ile giriyoruz türbülansa, yeni DNA rapim.
Alma bış, ozma düş.
Dıkkın dışın dıgı dıgı dış, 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 dıkkın dışın.
I don't know what to do, I don't know.
Baş üryan, sine püryan, kılıç alkan eyvallah. Kahrımız, kılıcımız, düşmana ziyan eyvallah. Baş üryan, sine püryan, kılıç alkan eyvallah. Kahrımız, kılıcımız.